Düzce Belediyesi Kahramanmaraş'ta meydana gelen ve birçok ilde de yıkıma neden olan depremin ardından başlattığı yardım kampanyasının ikinci gününde yoğun şekilde gelen yardımları yerine ulaştırmak için var gücüyle çalışıyor. Depremin ardından tüm ekipleriyle teyakkuz haline geçen, oluşturulan kriz masası yönetiminde koordineli şekilde çalışan ve Başkan Doktor Faruk Özlü'nün Uzat Elini Düzce başlığıyla tüm Düzcelilere çağrıda bulunduğu yardım kampanyası çığ gibi büyüyor. Çağrının yapılmasının ardından genci yaşlısı, kadını erkeği çocuğu belediye meydanında konuşlandırılan AFAD Koordinasyon Merkezi'ne akın etti. Düzceliler battaniyeden yorgana, bot, mont, eldiven, çoraptan gıda kolisine, hijyen paketlerinden elektrikli ısıtıcı ve jeneratörlere kadar getirdikleri birçok malzemeyi yetkili isimlere teslim etti. Gönüllü gençlerin belediye ile koordineli şekilde destek verdiği toplama ve yerleştirme çalışmalarının ikinci gününde 3 tır yardım malzemesi daha yola çıkmak üzere hazırlanırken gönderilen tır sayısı da toplamda 11'e ulaşmış olacak.